Ee, Peygamber Efendimiz bayram günlerini sevinç ve neşe günleri, e, dayanışma günleri, yardımlaşma günleri olarak kabul ediyor. Hatta sokakta böyle e, yürürken e, çocuklar neşe içerisinde bayramda e, oynarken bir çocuğun boynu bükük kaldığını görüyor. E, çocukla özel ilgileniyor. Gidiyor onun yanına. Diyor ki bak arkadaşların gülüyorlar, oynuyorlar. Senin niye boynun bükük diyor. Sen bir sıkıntın mı var evladım diyor. Diyor ki çocuk, ya Resulallah diyor, ben nasıl güleyim, ben nasıl eğleneyim? Benim babam şehit oldu diyor. Yani benim annem yok, ben diyor yetimim. Peygamber Efendimiz o çocuğu alıyor, eve götürüyor. Diyor ki yavrucuğum diyor, istemez misin Ayşe senin annen olsun. Hazreti Muhammed de diyor senin baban olsun deyip o çocuğun o gün e, eğlenmesine, o gün gülmesine vesile oluyor. Şimdi işte bayram tam da budur.